Biz Ömer Onan'ın Epke'ye Epke demesini sevdik diyor. Evet, bunu Ekpe de bana dedi ki benim ismimi yanlış söylüyorsun, uyarmıştı.
Bizim yeni gelen yabancı oyuncuların ilk haftalarda kötü oynamalarının nedeni sanırım Ergin Ataman'ın İngilizcesi. Rebounds is. Yes, I am working to improve my language.
Furkan Korkmaz kimdir ya? Milli takıma girmiş. Sıfır savunması var. NBA'de havlu bile sallatmazlar bu vasıfsı da. Ya bence NBA takımı draft ederken bunları görmüştür diye düşünüyorum ama tabii yorum size kalmış.
Sinan Güler denen çapsız 30'undan sonra skorer olduysa ben de astronot olurum be kardeşim. Ümidinizi kaybetmeyin. Çalışarak her şeyi başarabilirsin. O yüzden çok da yanlış bir şey değil söylediğim.
Cedi Osman Fenerbahçe'ye karşı Kedi Osman'a döndü yala. Sahada yok resmen. İnsanın her günü iyi olmayabilir. Hem iyi hem kötü günlerimiz var.
Bu Barış Ermiş ne kadar odun bir oyun kurucu. Bunu da herhalde sağlam anlamında <laughs> söylediğini düşünüyorum.
Özlü söz. Naumoski'ye kel olarak hatırlayan bizden değildi. Tabii ki o zaman bir tek Murat Evlioğlu vardı. Benim saç vardı.
Birkan Batuk şut mu atıyorsun, gavura taş mı atıyorsun? Yok, şeytan taşlıyorum.
Ermal Kuqo için gitti maçlarda Ermal'in 40 dakika boyunca kenarda oturması geldi aklıma. Hüzünlendim. Vallahi <laughs> benim de aklıma geldikçe kaç tane maç oynamadım, kaç tane 40 dakika boyunca kenarda oturdum. Ben de hüzünleniyorum bazen. Keşke daha çok oynamış olsaydım.
Hüseyin Beşok'tan o kadar sayı yedik ya, bu kıyamet alameti olabilir demiş. Yani benim öyle çok skor yaptığım yoktur ama demek ki canını yakmışım bazı arkadaşların.
TV'deki yorumcu top emin ellerde. Ender sever böyle topları. Ender Arslan airball. Yani cümle güzel başlamıştı ama airball'la bitti. Zaman zaman atıyorum evet. Yani bu iyi gözlemlemişsin. Bir şey diyemeyeceğim.
Recep Ankaralı hakemliği bırakmış. Öyle ya da böyle çok kahrımızı çekti. Öyle ki yönettiği maçta sahaya biberon atan bebek bile vardı. Ben bunu kötü olarak düşünmüyorum. Demek ki bebekler beni seviyormuş. Ne diyeyim, başka bir şey söyleyemiyorum. Çocuklar beni çok sever genelde.
Ergin Ataman'ın göbeği bende olsaydı. Evet. Doğru, bu aralar biraz göbek çıktı gene. Şu son saniyelerde attığım terlerden sonra o göbek erimişti. Neyse ki kazandık. E işte bak, kazanmışız. Kazandığın zaman hiçbir şey görmemek lazım. Kaybettiğimiz zaman tabii her şey gözüküyor.
Ömer Onan'ın robotumsu bir sesi yok mu? O nasıl bir ses abi ya? Bilmiyorum, dikkat etmedim.
Ender Arslan A Milli Basketbol takımını bırakmış çok şükür. Airball arkasından ağlar. Darısı basketbolun başına. Yani bu airball'a takılmışsınız.
Ermal Kurtoğlu bırak Anadolu Efes'te oynamayı, fabrikasında çalışamaz. Doğrudur. Fabrikasında çalışamam çünkü gerekli eğitimi görmedim.
Ama Anadolu Efes'te 8 yıl oynamayı becerdim. Herhalde bir şey biliyorumdur da oynadım.
Barış Ermiş basketbolla ilişkisini yıllar önce kesmemiş olsa iyi oyun kurucu aslında. Yani ben kestiğimi düşünmüyorum hala ama teşekkürler.
Sinan Güler ile abisi Muratcan Güler her karşılaştığında aklıma Sinan'ın bir maçta abisine faul yaptığı için annesinden azar işitmesi geliyor. Benim de.
Ya bu yeni yetme <laughs> ergen bebe Furkan Korkmaz'dan bu kadar kısa sürede nasıl 9 sayı yiyebiliyoruz? Aklım almıyor. Bence 9'la kurtardıysanız yine iyi yani.
Ömer Onan'ın en büyük hobisi üçlük atmak sanırım. Bir de girse demiş arkadaşımız. Vallahi istatistiklere bakarsa genelde hep sokmuşuzdur ama.
Cedi Osman büyük overrated kardeşim, hiç numarası yok. O kadar da değil. 6 numaram var sonuçta yani ben de çok büyük bir yankı uyandırıyor.
Sinan Güler'e maçın herhangi bir dakikasında boş üçlük soktuktan sonra gelen ve 48.284 isabetsiz üçlükle sonuçlanan sebepsiz özgüven. Atmadığın her şutu kaçırırsın.
Furkan Korkmaz'ın basketbolcu olduğu bir ülkede her şey normal. Hayır anlamıyorum, devede de boy var. Ama ben henüz basketbol oynayan deve görmedim. O yüzden yorum yapamayacağım.
Basketbol oynamak boy uzamasına yardımcıysa Ender Arslan neden kısa? Yani ben 1.88'im yani ülke standartlarına göre fena değil bence benim boyum yani.
Barış Ermiş kadar basketbolcuya benzemeyen çok az şey gördüm. Top sektirişi, savunması, şutu. Bu adam Fenerbahçe'ye transfer olmuştu. Bu da herhalde çok beğenen arkadaşlarımdan bir tanesi beni. Teşekkürler.
Ermal Kuqo koca topu tek eliyle öyle rahat tutuyor ki sanarsın ki tenis topu. Hiç de öyle değil. Tenis topu falan değil. Bak gördüğünüz gibi zorla tutuyorum. Daha büyük eller de var ama çok da büyük bir marifet değil yani.